Herkese merhabalar. 8. güne kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk gideceğimiz yer şurada gitmediğimiz göl kenarındaki mağara. Onun yanındaki yeşil noktaya gideceğiz bundan sonra. Eğer çok uzun sürmezse öbür yeşil noktaya da gideceğim. Ama büyük ihtimalle bu ikisi yeterli gelir. Son yeşil nokta bir başka videoya kalır. İlerleyelim. Oyunun son mağarasına geldik. Fener. Halat çıktı hep. Halatları harcayabiliyor muyuz? Kemik zırh diyor. Kemik yok. O zaman zırh da yok. O zaman halatlar kalacak. Ne oldu? Mağara bu kadar. Yeşil noktaya gidelim. Şimdi yüzerek mi gideceğiz? Yürüyerek mi? Şimdi suda bir şeyler varsa direkt ölürüm. O yüzden karadan gideyim. Yaşama şansım daha fazla.
Vazgeçtim. Burası da mağara sayılır aslında. Ama haritada mağara diye işaretli olmadığı için önceki mağaraya son mağara demiştim. Yarasaymış ya. Çukura mı düştüm? Ne oldu? Ne oluyor? Ne oluyor? Hı, fener yandı, pili yokmuş. Ben diyorum niye bir şey göremiyorum. Yukarı aşağı yukarı. Taş kapalı aşağı. Yine kart lazım. VIP. Hoş geldin. Bu sesleri düzeltin abi. Bunlar hiç iyi değil yani. Burada bir şey yok.
Get down, son!
Ara sahneyi bölmek istemedim ama bu neydi şimdi? Kapının dışında çıt çıkmıyordu. Kapıyı açtım, bir anda içeride çatışma var. Bana çok alakasız geldi. Siz ne düşündünüz bilmiyorum ama burası biraz da yumuşak geçişli olmalı. Yani bir anda kapı açınca içeride çatışma, savaş olması hoş değildi. Ayrıca o adam kimdi? Çocuk kimdi? O kadın kimdi? Neler oldu? Eşyalarım duruyor mu? Duruyor. Geri dönüş kalmadı artık. Mutant sesimi duydum. <laughs> Ne kulak varmış bende de. Pardon beyefendi, bakar mısın? Bir soru soracaktım da. Size de sorabilir miyim? Pardon. Kapıdan vurmanız hoş değil yalnız. Ya. Ha. Tertemiz. Ama niye ölmedin? Kaç mermi istiyorsun ben anlamadım ki. Kafadan vuruyorum. Kafadan vurmuyor muyum? Neyse. Eski usul devam edelim. Fener aksesuarı. Güzel. Bizim pompalıdaki fener kaybolmuştu. Zırh ver. Masanın üstü boş. Buradan da zırh alalım.
Taşınamaz derken. Doldu mu envanterim? Giyeyim o zaman. Abla vefat. Bu zırh çıkarmak için üstünden dolaşmamız gerekmesi kötü. Onu umarım daha güzel ayarlarlar. Kol var. Başka bir şey yok mu orada ben? Ya, içkiye geç. Çanta. Acıkmıştım, iyi oldu. O mermi. Tamam. Enerjiyi de fullledik. Küpün içerisinde güvenli. Ne yazıyor? Çok okunmuyor. Çok da önemli olduğunu düşünmüyorum. O bütün canavarlar burada öldürdü zaten. İleride canavar kalmamıştır. Umarım. Ama sesler öyle demiyor. Ben bir kere yanılayım ya. Kapı açılıyor mu? Yok. Kapının arkası değil. Şimdi ters köşeye gelmeyelim. Bence buradandır ya. Bebişler. Bütün zırhları bitireceğiniz şimdi üstündeki.
Mutanttan almadığım hasarı bebekten alıyorum. Golf sopası. Sonunda bulduk. Ne diyor? Sayı çeviricisi. Ha, bak bu işimize yarayacak bence. Kaldır. Bu ne? İyi haberler. Hem golf sopalarını hem de golf toplarını bulabildik. Bütün yardım için teşekkür etmek istiyoruz. Ses. Şey de yalan. Neyse, golf topu ile ilgili zaten önemli değildi. Arka plandaki sürekli ayak sesi. Yazıcı. Kızak yazdıralım, kızak. Dağın tepesine aşağı kadar yürümek zorunda kalıyorum. Crunchy Vanchi. Başka bulunacak bir şey. Hı. Buzdolabı yok. Bu kıyafetler şeyde de varmış. Artık bu da çalışan mıdır nedir? Oha, bende bu kadar var mıydı? Fulllemişim ben onu. Ne ara? O zaman evet. Yamyamların çantasından bunlar çıkıyormuş. Vay be. Yamyama bak. Çanta taşıyor. Fermuarlı bir de. Yukarısı gene boş büyük ihtimalle ama evet. Hep aşağı gidiyoruz çünkü. Beni görünce normal taklidi yapmaya başladı. Az önce oyun oynuyordu.
Odun gibi yardım onu. Güzel, temiz. Ne listerin? O satranç. Daha başındaymış. Işık kapatan madenir burası. Mermiyi. Kurşun. Kurşun değil de saçma olsaydı. Mikrodalgada kafatası olması garip. Kafa olsa tamam. Kafatası garip. Zürafa. Önce temizlik yapalım böyle. İlk önce buraya girelim. Zaten orada da kapı varmış şimdi. Yani sağ solu belli olmaz. Borsa fiyat grafiği. PAF şirketi ile Sahara Therapeutics şirketi. Şirketler arası bir çatışma yaşanmış. Mermi? Mermi yok. Kafa, kol, bacak. Noodle. Çok susattı. Oo, katana. Şimdi bir dakika, saat maat önemli değil. Katana'ya kısa yol ekleyelim. Kaça alsam bunu 7'ye alayım. Diğerlerinin hepsi dolu çünkü. Kaç vuruyor? Kaç vuruyor? Golf sopası bir işe yaramıyor. Hızlı da. Katana güzel. Baltaya göre baltanın hızı çok az, güç. Katana en ideali sanırım ya. Blok kötü biraz. Bloklamayacaksın, hemen çat çut doğrayacaksın. Hu ha ho. İlk saldırı biraz yavaş ama ikincisi hemen geliyor. Hu ha ho, Johnny Bravo.
Ekmek gibi dilimleyeceğim onu şimdi. Trabzon ekmeği gibi. Ah, hemen giyinelim. Bence ilk önce oraya gideyim. Sanki orası da kapıyı anahtarla açacak. Şimdi öncelikle sen nasıl bir cesetsin? Ceset değilsin. Bu ne? Altın zırh. Ah. Full body. Ben şu an ninja gibi oldum. Ayna yok mu? Yok. Ama bunu harcamayacağım. Her zamanki malzememi giyeyim. Bir dakika, benim zırhlar kayboldu. Ya. Onu giyince benim fazladaki ürpertici zırhlar yok oldu. Bende iki envantere yakın ürpertici zırh vardı. Maksimum sayı olan 10 tane kadar kaldı onu giyince. Giymeden önce dikkatli olun. Zırhınız kaybolabilir. Zürafanın olayı ne? Sürekli zürafa var. Gidelim buradan ya. Zırhım kayboldu zaten. Bebek. Kapı burada garanti. Burası bir yere gidiyor mu? Gitmiyor. Burası. Gel gel gel. Pekala. Şimdi burada bir kapı var. Yukarıdan bir ilk önce gidelim ya. Çok mu çıktım? Ne oldu?
Geldiğim yer. Açılmıyor muymuş bu kapı ulan? Ne var içeride? Bir şey yok, göremiyoruz. Ha, aşağı kadar bir daha gideceğim. Ya dur. Oha! Farklı bir yaratık. Elleri yok. Ve kambur. Ben bunu örümcek adam sanmıştım. Ama bu bir peygamber devesi. Evet, peygamber devesi. Burası morg. Derin uyku. Umarım bu kadar derin uyumam. Altın maske. Altın zırhın altın maskesi de var. Tamam. Takımı tamamladık. Yalnız cenazelerin yanında müzik dinlemezsek. Not cool bro. Evet, tamam, bu iyi. Kesin ölüyüz değil mi bak. Sonra yok ne bileyim. Pardon ben ölmemişim, canlandım falan. Su bidonu. Kımıldadın mı? Yok, kımıldamış. Korktum ya. Az önce öldürdüğüm şeydi. Hoş gözükmüyor. Hiç hoş gözükmüyor. Müzik hiç hoşuma gitmiyor. Şarjör boşmuş ya. Bir sıkacağım hop. Kaldın.
Yine geri dönüş yok. Korkanın çocuğu olmaz. Olmasın zaten. Neyse dur. Bitti mi? Bir kısa sürdü. Bakalım şimdi saat kaç olmuş? 9. günün sabahı olmuş. Bu videoyu burada keselim. Bu video kısa olsun, yüklemesi kolay olsun. Böylelikle daha çabuk izleyebilirim. Çünkü uzun olduğu zaman yüklemede bir sorun yaşadığımda bir daha video sonraki güne kalıyor. Böyle garanti yüklenirse ikisini birden aynı gün yüklerim. Manzaraya bak be. 2 dakika bozma. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.